Kanalımızın değerli izleyicileri, hepiniz hoş geldiniz. Türk ünlülerin çocukları her zaman büyük merak konusu olmuştur. Bu videoda özellikle baba oğul benzerliğiyle sosyal medyada gündem olan bir isme yakından bakıyoruz. Cenk Torun ve oğlu Şan Torun. Çılgın Beriş dizisinde Oktay karakteriyle hafızalara kazınan Cenk Torun bu kez oyunculuğuyla değil oğlu sayesinde gündemde. Yakışıklı oyuncunun oğlu Şan Torun mezuniyet töreninde verdiği pozlarla adeta ortalığı salladı. Mankenlere taş çıkartan duruşu ve karizmasıyla görenleri kendine hayran bıraktı. Hatta birçok kişi resmen babasının gençliği yorumunu yaptı. En önemlisi ise oğlunun sevgilisi. Bununla ilgili az sonra. Sevgili dostlar, lisede mezun olan Şan Torun için gurur dolu bir paylaşım yapan Cenk Torun şu duygusal sözleriyle takipçilerini etkiledi. Şimdi karşımda dimdik duran, hayata hazır bir genç var. Gururluyum. Ne olursa olsun, hangi yolda yürürsen yürü, senin arkanda duran bir baba hep olacak. Baba oğul arasındaki bu güçlü bağ herkesi duygulandırdı. Ancak Şan Torun'la ilgili konuşulanlar sadece mezuniyetle sınırlı değil. Kulislerde dolaşan iddialara göre Şan Torun okul yıllarından beri birlikte olduğu sevgilisiyle evlenmek istiyor. Ancak bazı kaynaklar babası Cenk Torun'un bu evliliğe sıcak bakmadığını öne sürüyor. Öte yandan Cenk Torun daha önce verdiği röportajlarda oğlunun tüm kararlarının arkasında durduğunu belirtmişti. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Şan Torun babasına benziyor mu? Ve Cenk Torun oğlunun evlilik kararına karışmalı mı? Yorumlar kısmında fikirlerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Videomuzu beğenerek kanalımıza abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.